Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. 2025 YKS kayıtları başladı. YKS kaydınızı nasıl yapacaksınız? Öncelikle kılavuza bir bakalım arkadaşlar. ÖSYM'nin sitesindeki kılavuza bir bakalım. YKS sınavına başvuru işlemlerinizi 6 Şubat 3 Mart arası yapabilirsiniz. 6 Şubat'tan 3 Mart'a kadar süreniz var. Başvurunuzu 3 Mart'a kadar yapabilirsiniz. Nasıl yapacağınızı az sonra anlatacağız. Hemen şöyle kılavuza bir bakalım. YKS başvuru ücreti 450 TL, oturum başı 450 TL. Sadece TYT'ye girecekseniz 450 TL ödüyorsunuz. Hem TYT hem de AYT'ye girecekseniz 450 TL'yi hem TYT hem de AYT için ödüyorsunuz. Yani 900 TL ödüyorsunuz. YDT sınavına da girecekseniz 450 TL'de onun için ödüyorsunuz. Zaten YDT sınavına çok fazla giren olmuyor. 2 yıllık bir bölüm okuyacaksanız sadece TYT sınavına girmeniz yeterli olur. 4 yıllık bir bölüm okuyacaksanız hem TYT hem de AYT sınavına girmeniz gerekir. Biraz sonra zaten başvuru yaparken, kayıt yaparken bunları da anlatacağız. Şimdi burada YKS kayıt kılavuzu var. Aday başvuru formu diye, buna gerek yok. Başvuru merkezleri var. Başvuru merkezlerine giderek de kayıt yapabilirsiniz. Yani buradaki, bakın bu listedeki okullardan herhangi bir tanesine giderek de kayıt yapabilirsiniz veya internet üzerinden de yapabilirsiniz kaydınızı. Herhangi bir yere gitmeden e-devlet bilgilerinizle internet üzerinden de başvurunuzu yapabilirsiniz. Az sonra zaten göstereceğiz. ÖSYM'de kaydınız varsa ÖSYM sayfanıza giriş yaparak kaydınızı yapabilirsiniz. ÖSYM'de kaydınız yoksa e-devlet bilgilerinizle öncelikle ÖSYM'ye kayıt olup daha sonra başvurunuzu ÖSYM sayfanızdan yapabilirsiniz. Az sonra zaten bunlardan da bahsedeceğiz. Başvuru merkezlerine giderek kayıt yapmak istiyorsanız da bu listedeki size en yakın olan bir tanesine gidip kaydınızı, başvurunuzu oradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela diyelim Ankara'da yaşıyorsunuz. Size en yakın olan Ankara'daki başvuru merkezlerinden hangisi yakınsa ona gidip başvurunuzu oradan da yapabilirsiniz. Ancak herhangi bir yere gitmenize zaten gerek yok. İnternet üzerinden başvurular yapılabiliyor. E-Devlet bilgileriniz varsa yapabilirsiniz. E-Devlet şifresi alamıyorsanız, yaşınız küçükse başvuru merkezlerine giderek başvuru yapmanız gerekir. Şuradaki başvuru merkezlerinden birine giderek başvurunuzu yapabilirsiniz. Burada sınav merkezleri diye bir liste var arkadaşlar. Bundan da zaten biraz sonra bahsedeceğiz. Başvuru yaparken bunlardan detaylı bahsedeceğiz. Hemen başvuruya geçelim. 2025 YKS sınavına kimler başvuru yapabilir? Ondan da öncelikle bahsedelim. 2025 YKS sınavına lise mezunuysanız başvuru yapabilirsiniz. 3 Mart'a kadar başvurunuzu yapabilirsiniz. Lise mezunu değilseniz arkadaşlar, lise son sınıf düzeyinde öğrenciyseniz, mesela örgün liselerde 12. sınıftaysanız veya açık öğretim liselerinde okuyorsanız, açık öğretim liselerinde de 2025 yılı sonuna kadar liseden mezun olacak durumdaysanız başvuru yapabilirsiniz. Lise mezunu olmanız şart değil. Lise mezunu olmadan da başvuru yapabilirsiniz ancak yıl sonuna kadar, yani 2025 yılı sonuna kadar liseden mezun olacak durumda olmanız gerekir.
Açık öğretim liselerinde okuyorsanız durumunuza bakın. Ne kadar krediniz var, ne kadar zorunlu dersiniz var. 2025 yılı sonuna kadar yapılacak olan sınavlarda mezun olur musunuz, olamaz mısınız? Buna göre bakın arkadaşlar. Mezun olma durumunuz varsa YKS sınavına başvurunuzu yapabilirsiniz. Yani başvuru yaparken YKS sınavına girerken lise mezunu olmanız şart değil. Lise mezunu olmadan da bunları yapabilirsiniz. Hatta üniversiteye geçici kayıt bile yapabilirsiniz. Üniversite tercihi de yapabilirsiniz. Yıl sonuna kadar liseden mezun olmanız yeterli olur. Örgün liselerde okuyorsanız da yine 12. sınıftaysanız zaten yıl sonuna kadar liseden mezun olursunuz. Liseden mezun olacak durumdaysanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Şimdi başvuru adımlarına geçelim arkadaşlar. Nasıl başvuru yapacağız? Aday işlemleri sistemine hemen gelelim. ÖSYM'de daha önceden kaydınız varsa sisteme girişten veya E-Devlet ile kayıt olduysanız E-Devlet ile girişten giriş yaparak ÖSYM sayfanızdan başvuru yapabilirsiniz. ÖSYM'de kaydınız yoksa E-Devlet ile kayıt ol butonundan kayıt olabilirsiniz. Buradan doğum tarihinizi seçiyorsunuz. Doğum tarihinizi yazdıktan sonra E-Devlet ile kayıt ola tıklıyorsunuz. Daha sonra E-Devlet bilgilerinizi giriyorsunuz. E-Devlet bilgilerinizi girdikten sonra tamama tıklıyorsunuz ve kayıt işleminiz hepsi bu kadar. ÖSYM'ye bu şekilde kaydınızı yapmış oluyorsunuz. Daha sonra başvuru yapacaksınız. ÖSYM sayfanıza girdikten sonra başvuru yapacaksınız YKS sınavı için. ÖSYM sayfamıza geldikten sonra yeni kayıt olduysanız arkadaşlar, E-Devlet ile yeni kayıt olduysanız öncelikle şuradan bakın. Adres ve iletişim bilgileri var. Adres ve iletişim bilgilerinizi girin. Adres ve iletişim bilgilerinizi girdikten sonra YKS başvurusuna geçin. Bakın şurada YKS başvuru var. Şurada da var. Başvuru sürecindekilere tıklayarak 2025 YKS'ye tıklayarak başvuru adımlarına geçebilirsiniz. Ancak başvuruya geçmeden önce ÖSYM'ye ilk kez kayıt oluyorsanız şuradaki adres ve iletişim bilgileri kısmını mutlaka doldurun. Adres bilgilerinizi, telefon numaranızı buraya mutlaka yazın. Telefon numaranızı buraya yazmadan başvuruya geçerseniz başvuru ekranında hatayla karşılaşıyorsunuz. Telefon numaranızı girmenizi istiyor. O yüzden başvuruya geçmeden önce adres ve iletişim bilgileri kısmından telefon numaranızı mutlaka girin. ÖSYM'de kaydınız varsa bu işlemleri zaten yaptıysanız tekrardan yapmanıza gerek yok. Direkt başvuruya geçebilirsiniz. Şimdi YKS başvurusuna tıklayalım. Şöyle tıklayalım. Başvuruya tıkladığımızda arkadaşlar bakın ücretinizi nereden yatıracağınıza dair burada bilgiler var. Buradaki seçeneklerden birisini kullanarak yatırabilirsiniz veya ÖSYM'nin ödeme sistemi de var. İnternet adresi de var. odeme.osym.gov.tr adresinden de yatırabilirsiniz. Herhangi bir bankayla uğraşmadan başvurunuzu yaptıktan sonra ücretinizi bu adresten de yatırabilirsiniz. Şimdi başvuru yapa tıklayarak devam edelim.
Başvuru yapa tıkladıktan sonra öncelikle kimlik bilgilerimiz karşımıza gelecek. Onları kontrol edersiniz. Daha sonra sonraki adıma tıklayarak devam edersiniz. Bir sonraki adımda da adres ve iletişim bilgileriniz karşınıza gelecek. Onları da kontrol edersiniz. Orada da herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Adres ve iletişim bilgilerimizi biz zaten daha önceden girdiğimiz için bu adımlarda herhangi bir işlem yapmıyoruz. Sadece kontrol edip devam ediyoruz. Eğitim bilgileri ekranına kadar devam ediyoruz. Burada eğitim durumunuz görünecek. Bunu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Liseden mezun değilseniz de burada mezun yazmayacaktır. Okuyor olarak görünecektir. Bunu işaretliyorsunuz. Sonraki adıma tıklayarak devam ediyorsunuz. Şimdi en önemli yer burası arkadaşlar. Burası çok karıştırılıyor. Burada anlatacaklarımıza dikkat ederek bu adımları doldurursunuz. Öğrenim durumu ve kodu yazan yere tıklayalım. Şuradaki 3 noktaya tıklayalım. Liseden henüz mezun değilseniz arkadaşlar en üsttekini seçiyorsunuz. 1 numaralı kodu seçiyorsunuz. Henüz lise mezunu değilseniz bir ortaöğretim kurumunda son sınıfta okumaktayım seçeneğini seçiyorsunuz. Şuradan seçe tıklayarak seçebilirsiniz. Liseden mezunsanız bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. 4 numaralı kodu seçiyorsunuz. Bir ortaöğretim kurumunu bitirdikten sonra herhangi bir yükseköğretim programına yerleştirilmedim seçeneğini seçiyorsunuz. Liseden mezunsunuz ve üniversite okumuyorsanız bunu seçiyorsunuz. Yine daha önce YKS sınavına girip ÖSYM'ye yerleştirildiniz fakat kayıt yapmadıysanız bunu seçiyorsunuz. Herhangi bir üniversitede öğrenciyseniz bunu seçiyorsunuz. Herhangi bir ön lisans programından mezunsanız bunu seçiyorsunuz. Lisans programından mezunsanız bunu seçiyorsunuz. Herhangi bir üniversiteden kaydınız silindiyse de bunu seçiyorsunuz. Genelde lise öğrencisisinizdir veya liseden mezunsunuzdur ve üniversite okumamışsınızdır. Bu durumda 4 numaralı kodu seçersiniz. Lise öğrencisiyseniz de 1 numaralı kodu seçersiniz. Liseden mezun olduğumuzu düşünelim. Bunu seçelim. Şimdi burada sınav merkezi tercihleri var. Sınav merkezi tercihi 1 var, 2 var, 3 var, 4, 5 var. Bunları nasıl seçeceğiz? Hemen şöyle 1'e tıklayalım. Şimdi burada adresiniz neresiyse arkadaşlar, bakın şurada iletişim bilgileri ve adres bilgileriniz var. Adresiniz neredeyse o ili yazıyorsunuz. Mesela İstanbul'da yaşıyorsanız İstanbul yazıyorsunuz. Ankara'da yaşıyorsanız Ankara yazıyorsunuz. Mesela biz Gaziantep yazalım. Gaziantep'te yaşıyorsak Gaziantep yazalım. Ara diyelim, Gaziantep çıkacak burada. Gaziantep'teki sınav merkezleri çıktı karşımıza. Burada bize en yakın olan hangisi ise ilk önce onu seçiyoruz. Mesela diyelim bize Gaziantep, Nizip daha yakın. Öncelikle bunu seçiyoruz. Seçimimizi yaptık. Daha sonra sınav merkezi tercihi 2'ye tıklıyoruz. Yine buraya Gaziantep yazıyoruz. Biraz önce Nizip yazmıştık. Nizip'ten sonra bize en yakın olan neresiyse arkadaşlar sınav merkezi tercihi kısmına da, sınav merkezi 2 tercihi kısmına da onu yazıyoruz. Mesela diyelim Nizip'ten sonra bize merkez yakın, Gaziantep merkez yakın.
İkinci seçeneğe de bunu seçiyoruz. Sınav merkezi tercihi 2'ye de bunu seçtik. Yani sınava nerede girmek istiyorsanız size en yakın olan yer neresiyse arkadaşlar, öncelikle onu seçiyorsunuz. Daha sonra ilk seçtiğinizden sonra size yakın olan yeri seçiyorsunuz. Daha sonra da ne yapacağız? İkinci seçtiğimizden sonra bize en yakın olan yer neresiyse üçüncüye de onu yazacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Buraya da İslahiye'yi seçelim. 3 tane sınav merkezimizi seçtik. Şimdi burada 4 var, 5 var. Buraya ne yazacağız? Gaziantep'te sadece 3 tane sınav merkezi var. Buralara ne yazacağız? Mesela büyük illerde yaşıyorsanız İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük illerde yaşıyorsanız yaşadığınız ilde 8-10 tane belki 15-20 tane sınav merkezi vardır. Ancak böyle küçük illerde yaşıyorsanız burada olduğu gibi 2-3 tane sınav merkezi olabilir. 4. 5.'ye ne yazacaksınız? 4. 5.'ye de arkadaşlar size en yakın olan farklı bir ilden sınav merkezi yazacaksınız. Mesela Gaziantep'e en yakın olan yer neresi var? Diyelim ki Kahramanmaraş var. Buraya Kahramanmaraş yazalım. Kahramanmaraş'ta bize en yakın olan yerlerden diyelim ki merkez bize yakın. Buna da onu seçiyoruz. Sınav merkezi 4'e de bunu seçiyoruz. 5'e de yine Kahramanmaraş diyeceğiz. Merkezden sonra bize en yakın olan yer neresi? Diyelim ki Elbistan yakın. Elbistan'ı 5.'ye de yazalım. Bunları biz zaten fazladan yazıyoruz arkadaşlar. Genelde sınav merkezi tercihi yazdığımız ilk yere sınavımız çıkar. İlk yere çıkma ihtimali yoksa ikinciye çıkar. Büyük ihtimalle ilk ikiden bir tanesine çıkar. Sonrakileri biz ekstradan yazıyoruz. Bu alanları arkadaşlar bu şekilde dolduruyorsunuz. Sınav merkezi tercihi kısmını size yakınlık derecesine göre bu şekilde dolduruyorsunuz. Şimdi geldik bu bölüme. Burayı nasıl dolduracağız? TYT Sosyal Bilimler Testi ile AYT Sosyal Bilimler 2 testinde din kültürü ve ahlak bilgisi sorularını veya ilave felsefe grubu sorularını cevaplandırma durumu seçeneğinde ne seçeceğiz? Lisede din kültürü dersi aldıysanız bunu seçiyorsunuz. Lisede din kültürü dersi, orta öğretimde lisede din kültürü dersi aldım seçeneğini seçiyorsunuz. Zaten geneliniz almıştır. Lisede zorunlu din kültürü dersi almadıysanız bunu seçiyorsunuz. Bunu seçerseniz arkadaşlar din kültürü sorularını cevaplamazsanız ilave felsefe grubu sorularını cevaplarsınız. Birinci seçeneği seçerseniz ki çoğunluğunuz bunu seçecektir. Lisede zorunlu din kültürü dersi almışsınızdır. Bunu seçerseniz TYT ve AYT'de din kültürü sorularını cevaplıyorsunuz. İlave felsefe grubu sorularını cevaplamıyorsunuz. Yabancı dil kısmını YDT sınavına giriyorsanız seçiyorsunuz arkadaşlar. Yabancı dil kısmını YDT sınavına yani yabancı dil testi sınavına girmeyecekseniz YKS'de boş bırakıyorsunuz. Herhangi bir seçim yapmıyorsunuz. Buradan İngilizceyi seçmeyin. Lisede İngilizce dersi gördüm diye İngilizceyi seçmeyin arkadaşlar.
YDT sınavına girmeyecekseniz ki çoğunluğunuz girmeyecektir. YDT sınavına sadece dil bölümü üzerine okuyacak olanlar girer. YDT sınavına girmeyecekseniz burayı boş bırakıyorsunuz. Herhangi bir seçim yapmıyorsunuz. Burada şehit gazi yakınlık durumu gibi durumunuz varsa bunu işaretliyorsunuz. Yoksa boş bırakıyorsunuz. Burada 34 yaş üzeri kadın kontenjanlarından yararlanmak istiyorsanız bunu işaretliyorsunuz. 34 yaşından büyük bayan adaysanız bunu işaretliyorsunuz arkadaşlar. Üniversite tercihi yaparken 34 yaş üzeri kadın kontenjanlarından faydalanabileceksiniz bu sayede. Burada kılavuz koşullarını okudum, kabul ediyorum seçeneği var. Bunları işaretliyoruz. Bunları tüm adaylar işaretliyor arkadaşlar. Daha sonra sonraki adıma tıklayarak devam ediyoruz. Şehit gazi yakınlık durumunuz varsa burada karşınıza çıkacaktır. Şehit gazi yakınlık durumunuz yoksa devam ediyorsunuz. Sonraki adıma tıklayarak oturum seçimi adımına devam ediyorsunuz. Şimdi buraya dikkat edelim arkadaşlar. Burası da önemli. Burada hangi sınava girecekseniz arkadaşlar onu seçiyorsunuz. Sadece TYT sınavına mı gireceksiniz? Hem TYT hem de AYT sınavına mı gireceksiniz? 4 yıllık bir bölüm okuyacaksanız üniversitede hem TYT hem de AYT sınavına girmeniz gerekir. 2 yıllık bir bölüm okuyacaksanız sadece TYT sınavına girmeniz yeterli olur. AYT sınavına girmenize gerek yok. Açık öğretimden okuyacaksanız veya örgün okuyacaksanız da buradaki işlemler aynı arkadaşlar. Açık öğretimden de okuyacaksanız TYT sınavına girmeniz gerekir. 2 yıllık bir açık öğretim bölümü okuyacaksanız TYT sınavına girmeniz yeterli olur. 4 yıllık bir açık öğretim bölümü okuyacaksanız hem TYT sınavına hem de AYT sınavına girmeniz gerekir. AYT sınavına da girecekseniz arkadaşlar şunu işaretliyorsunuz. AYT sınavına girmeyecekseniz bunu işaretlemiyorsunuz. Zaten TYT işaretli geliyor. Herkes TYT'ye gireceği için TYT işaretli olarak geliyor. AYT sınavına girecekseniz buradan bunu işaretliyorsunuz. YDT sınavına girecekseniz bunu da işaretliyorsunuz arkadaşlar. Yabancı dil testi, dil üzerine bir bölüm okuyacaksanız üniversitede yabancı dil testi sınavına da girmeniz gerekir. Yabancı dil testi sınavına girecekseniz de bunu da işaretliyorsunuz. Dil bölümlerinde okumayacaksanız sadece TYT ve AYT sınavına girmeniz yeterli olur. 4 yıllık bir bölüm için TYT, AYT'ye girmeniz yeterli olur. 2 yıllık bir bölüm okuyacaksanız da sadece TYT'ye girmeniz yeterli olur. AYT sınavına da girecekseniz bunu da işaretliyorsunuz. 450 TL TYT için, 450 TL de AYT için ödüyorsunuz. Yani toplamda 900 TL ödüyorsunuz. YDT sınavına girecekseniz de bunu da işaretliyorsunuz ve 450 TL de YDT için ödüyorsunuz. Başvurunuzu yaptıktan sonra ödeme yapacaksınız. Ödemenizi yaptıktan sonra tekrardan bu adımlara gelip şuradan oturum seçimi kısmına gelip buradan ödemenizin yapılıp yapılmadığını kontrol edebilirsiniz. Ödeme yaptıktan sonra burada ödendi olarak görünecektir. Onay işareti olacaktır. Bu adımı da bu şekilde dolduruyorsunuz. Engel durumunuz varsa burada engel durumunu göreceksiniz.
Engel durumunuz yoksa bu adımı geçiyorsunuz. Burada da herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Sadece başvuru kontrol ve ön izlemeye tıklıyorsunuz ve şu ana kadar yapmış olduğunuz başvurunuzla ilgili genel bilgiler karşınıza gelecek. Bilgilerinizi tekrardan kontrol ettikten sonra alt tarafta onay butonu olacak. Onay butonuna basarak başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Başvurunuz ÖSYM'ye bildirildi diye ekranda göreceksiniz. Bu işlemden sonra başvuru işleminiz tamamlanmış olacak arkadaşlar. Daha sonra da ücretinizi yatıracaksınız. Ücretinizi yatırdıktan sonra işlemleriniz tamamlanmış olacak. YKS sınavına başvurunuzu bu şekilde yapmış olacaksınız. Başvuru işlemleri hepsi bu kadar. Adım adım nerede ne yapmanız gerektiğini anlattık. Başvurularınızı buna göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Ödemelerinizi buradaki bankalardan yapabilirsiniz. Başvurunuzu yaptıktan sonra ödemenizi yapacaksınız. Veya isterseniz ödeme.ösym.gov.tr internet adresinden de yapabilirsiniz ödemenizi. Herhangi bir bankaya gitmeden buradan da yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. YKS başvuru işlemlerinden bahsettik. YKS sınavıyla ilgili videolarımız yine gelmeye devam edecek. Kanalımızı takipte kalın. Kanalımıza abone değilseniz mutlaka abone olarak takip edin. Önümüzdeki süreçteki tüm işlemlerden bahsediyor olacağız. Üniversite tercihleri, üniversite kayıtları, açık öğretim kayıtları vesaire. Sizler üniversiteye yerleşene kadar tüm işlemlerinize yardımcı oluyoruz. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.